İnsanlık tarihinin en kanlı savaşıydı. Yıkılmış kentlerin üzerinde ölüm tütüyordu. Kabus tam 6 yıl sürdü. 40 milyondan fazla insan öldü. İkinci Dünya Savaşı'nda yangın giderek büyüyordu. Savaşın eşiğinden döndü Türkiye. Ama milyonlarca Türk savaşın tam içindeydi. Ölüm saçan namluların önünde, insanlık tarihinin utancı esir kamplarında, taşı olmayan mezarlarda. TRT, tarihin karanlık sayfalarına ışık tutmaya devam ediyor. İşte İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler ve Stalin'in kurbanı olan, meçhul düşen bizim insanlarımızın öyküsü. Gamalı Haç ile Kızıl Yıldız arasında. Yapımcı ve yönetmen Neşe Sarısoy Karatay, danışman Zafer Karatay.
Отцепите из района, чтоб ни одна мысль проскользнула. Укради кто-нибудь пашет шапки.
İsyan edersek sürgüne gideceğiz. Sibirya'ya gidersin, derhal öleceksin. Hiç isyan etmiyorduk.
Zaten dini bayramlarda bile yeni bir elbise giyemiyorduk. Giyirdik miydi hemen gece babamızı annemizi alıyorlar NKVD'ye, ne bayramı yapıyorsunuz diye. Yani Müslüman şeysi.
Komünist Parti ne diyorsa onu yapmaya mecburuz. Onu evet demeye mecburuz. O söylerse intihar edecekler, intihar ettirmeye mecburdur.
Dağıstanlı Musa Ramazan, Kırımlı Muhammed Dadali, Azeri Mehmet Kengerli, Çerkez Hamit Özbek, Kazanlı İbrahim Talgat, Özbek Bay Mirza Hayit ve binlercesinin acı hatıraları.
İlk önce derlermiş ki gözlerinizi kapayın, Allah'a dua edin, size birer elma versin. Ve çocuklar gözlerini kapatıyorlar, dua ediyorlar. Elma falan yok. Şimdi diyorlar bir daha gözlerini kapa, dua et Stalin babaya, sana bir elma versin falan. Tabii herkese birer parça elma tutuyorlar falan. Tabii yemesini istiyorlar çocukların.
Çukurların üstü takvim yapraklarıyla örtüldü. Her yaprağın arkasında bir Türk'ün de adı yazılıydı. 5 milyon 200 bin Sovyet askeri Nazi ordularına esir düştü. Bunların 3 milyon 700 bini esir kamplarında öldü.
İki diktatör ve sessiz bir dünya. İki diktatör ve sessiz insanlık arasında vatansız ve yarınsız kalan milyonlarca can. Avrupa'yı kan gölüne çeviren Hitler, Sovyet topraklarına girince onlar için kıyamet günleri başladı. Sovyet topraklarında yaşayan Türkler ve Müslümanlar önce asker, sonra esir ve acımasız savaşın isimsiz kayıpları oldu.
Kampın tellerine 5 metreden fazla yaklaşılmayacak. Tellere yaklaşan esirlere Alman askerleri ateş edecek. Karanlıkta ateş yakmak, sigara içmek yasaktır.
Nazi ve Kızıl Ordu ateşi arasında kalan Sovyet Doğu halklarının kan ve gözyaşı hatıraları. Yaşananları tüm gerçekliğiyle ortaya koyan bir belgesel.
Almanlar çok kuvvetliydi. İşte bizim müdafaamızı yardı. İki taraftan. İşte biz ortada kaldık ve mecbur olduk esir düşmeye.
Günde arabayla 100 kişi, 50 kişi taşıp götürüp çukura atıp gömüyorduk.
Stalin ise savaşta düşmana esir düşmenin Sovyet anlayış ve kanunlarına göre vatana ihanetle eşdeğer bir faaliyet olarak yorumlanmasını sağlamıştı.
Gece ölüyor, sabahleyin koğuş koğuş el arabalarla dolaşıyor. Ölenleri arabaya koyuyor, götürüp çukura atıyorduk.
O günü bana yemek vermediler. Niye ben erken gelmişim diye.
Onlar Stalin'e göre hain, Hitler'e göre değersiz Asyalıydı. Onlar Almanların gözünde bedava iş gücü ve Hitler'in iskelet koleksiyonuydu.
Onlar topraklarında sürgün, savaş kazandıkları cephede kayıptı. Onlar vatanlarının bağımsızlığını umut etti. Ama hayatta kalmak için Almanlara asker oldu.
Biz kaldık iki taşın arasında. Ne komünizm bize şey yaptı, ne faşizm.
Yemek yok, memek yok. Ondan sonra ilan etti, dedik ki asker olmak isteyen varsa çıkacak buradan. Yani çıkmasak öleceğiz oradan.
Gönüllü asker değiller ama gönüllü asker değil idik.
Doğu Lejyonlarının teşkili oldukça aceleye geldi. Gerek eğitimleri, gerek teçhizatları tamamlanmadan cepheye hazırlardır denildi.
Savaşta ölen askerler için cenaze marşı çalınırken, onların ardından yürek dağlayan sessiz ağıtlar yakıldı.
Getirdi çıkarttılar vagona, mal vagonuna doldurdular. Bütün karıydı biz gelende işte. Kar, he, kar. Kimisi kırıldı, kimisi öldü. Ölenleri de suya atırdılar, yamaya atırdılar. Hakikaten millet acından kırıldı.
Ben asker üniforması giydim. Askerlerin arasına karışıp Sevastopol'e öyle geldim. Kaçak.
Yüklediler bizi götürdüler. Rus kampına.
Bir 60 kadar insan kaldı. Çok gitti. Aldadı. Komiserler büyük propaganda yaptı.
Kırım'a hiç kimse gidemedi. Zaten o zaman millet sürülmüş Kırım'dan.
Sonra bir zaman sonra işte Türkiye bizi alacakmış diye şey yaptı ve en büyük sevincimiz o zaman oldu.
Babanızı milisler mahpusa götürmüşler. Gelmeyecek.
1,5 yıl boyunca 150 saatlik çekim maratonunda 100'den fazla savaş tanığının acı anıları. Dünyanın dört bir yanına dağılmış bu insanları oradan oraya sürükleyen neydi? Halklarına bağımsızlık getirmeyecek bu savaşta neden yer almak zorunda kalmışlar, niçin böyle bir bedel ödemek zorunda bırakılmışlardı? Neden vatanlarına geri dönememişler, en yakınlarını, sevdiklerini bir daha neden görememişlerdi? Vatanlarından yüz binler halinde zorla göç ettirilen insanlar, hasretle geçen yıllar ve biten hayatlar. STALİNLE Hitler arasında kalmış, oradan oraya savrulmuş bu insanların suçu neydi? Sayıları milyonları bulan bu kadar kadının, çocuğun, insanın bir suçu olabilir miydi? Nedir bu insanların hikayesi?
Gamalı Haç ile Kızıl Yıldız arasında belgeseli, iki ateş arasındaki savaşta çaresiz, vatansız ve geleceksiz kalmış insanların geçmişe gömülmüş hayat hikayelerine ışık tutuyor.
Vatansız pasport dünyadan tecrit edilmiş.